Arkadaşlar, abone olup like atmışsınızdır. Videoya geçtim. Kolfa'nın wasabi gücüne denedik. Yani öyle işte ya. Yeni gelen karakter göstereyim size. O da iyi arkadaşlar. Böyle can şişe falan fırlatıyor. Sonra özel gücü gelince bayağı bu uzak menzile atıyor bir de arkadaşlar. Düşünsenize, siz çok güzel vuruyorsunuz. En gelen karakterli adamlar size dalıyor uzaktan. Aynı benim gibi. <laughs> Evet. Gördünüz ya siz zaten, çok iyi. Kazandık işte. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye. Dur şunu da açalım. Ve görüşürüz arkadaşlar.